Dağınık traktör.
Dağınık. Oraletciğim. Bak görüyor musun arkadaşlarını?
Şey, şuraya oturayım da orada.
Merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Aa, ben de iyiyim. Bebesini çekiyor. Güzel çeksin dur. Saçını düzelt.
Dur tamam öyle. Tamam sen.
Güzel çıkıyor mu ya?
Kıpırdama.
Bu da değil mi? Sussana öyle. Susamıyorum. Çekti galiba. Kameraya mı alıyor yoksa?
Bilmiyorum öyle.
Video çekiyor galiba.
Bilmiyorum öyle.
Şey şuraya otursam daha güzel poz veririm.
Tamam öyle pozu boş ver.
Boş veremiyorum. Reklamı sonuçta.
Tamam. Susar mısın? Tamam. Şimdi o zaman nasıl oturacaksın?
Birisi bana yardım etsin.
Aa, birisi sana yardım etsin. Bir dakika. Arkada mavi gözlüklü. Gel. Evet, arkana dönen sen. <laughs> Gel bakalım.